Sancağıma, dalgalan ufuklarda ey güzel şanlı sancak. Senin o kan rengini şafaklar kıskanacak. Ay yıldızından doğan mukaddes meşaleler hepimizin bağrında asırlarca yanacak. Gitmeyiz yadizlerden, uzaksın kem gözlerden. Selam sana bizlerden, selam sana al sancak. Timsalidir hilalin, kahraman ırkımızın. Yolumuzu gösterir parlayan tek yıldızın. Tutarız elimizde 500 sene, 1000 sene. Tutarız yorulmadan, tutarız bıkmaksızın. Vazomuz tunçtan sağlam, elimizde demir el. Granitlerden de sert, gayet metindir temel. Bu temelin üstünde ta arşa kadar yüksel. Yüksel, yüksel göklere, yüksel şanlı sancağım. Tek başıma kalsam da seni koruyacağım. Zincirleri kırmışız, kırmışız azmimizden. Mefahirler söylüyor hilalin mazimizden. Viyana'dan, Tuna'dan, Rodos'tan, Akdeniz'den. Buraları katiyen ben unutmayacağım. Dalgalan ufuklarda, dalgalan al sancağım. Sen ilahlardan ulvi, onlardan yüksektesin. İçimde tanrılaştı o anlatılmaz sevgin. Takdirini kazandın saffetinle herkesin. Sevginle kalbimizde, şeklinle göklerdesin. Biz Türk ordularının namağlup erleriyiz. Bu kutlu yarınların ilk mübeşşirleriyiz. Biz esaret, esaret, esaret ne bilmeyiz. Biz yalnız al sancak önünde eğiliriz. Yaşa dünya durdukça, yaşa ey şanlı hilal. Karşılayacak seni ışıklı bir istikbal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.